Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel fındıkta pazarın kartel fiyatından belirlendiğini belirterek kartel istediğinden fındık alıyor, istediğinden almıyor. Kendisiyle işbirliği yapmayan tüccarı, sanayiciyi cezalandırıyor. Ya benimle beraber davranırsınız ya da size yaşama hakkı vermem diyor. Hükümet ve rekabet kurumuysa seyrediyor dedi. Gelinen nokta fındıkta mafya düzenidir diyen Adıgüzel, mafyanın başının İtalyan şirketi, tetikçiler ve yerli taşeronların olduğunu belirterek yerli alıcıların bu çetenin kıskacı altında kaldığını ve fındık alamadığını dile getirdi. Bu durumun fiyatları aşağı çektiğini savunan Adıgüzel şöyle konuştu. Olan hem üreticiye hem ulusal firmalara oluyor. Aciz Tarım Bakanı seyrediyor. Bu Tarım Bakanı bu uluslararası rant çetesinin talimatlarını uygulamaktadır. Daha dün söyledik, sahte bala müdahale etmeyen, sahtecilere göz yuman bu Tarım Bakanı balın tadını, fındığın adını yerle yeksan etmiştir. Derhal istifa etmelidir. Bugün gelinen vahim durum nedeniyle dün yine Rekabet Kurulu'na başvurduk. Eğer bu Ferrero'ya müdahale edilmezse, başvurumuza ivedilikle cevap verilmez, iş yokuşa sürülürse bilinmelidir ki iki üç yıl önce olduğu gibi Rekabet Kurulu da bu şebekenin ortağıdır.